Sıradaki konuşmacımız Cenk Evren Kükrer, kendisi Otokar'dan geliyor. Alkışlarınızla.
Tekrar burada olmak güzel. Öncelikle organizasyonu düzenleyen ekibe bir teşekkür edeyim. Gerçekten doğru temalar, doğru kişilerle yine her zamanki gibi harika bir iş olmuş. Sunumumuz Görünenin Ötesinde 2, bir devam sunumu. Bir sene önce yaptığımız bir sunumun devamı olarak düşünebiliriz. Alt başlığımızda sürdürülebilir mobilite olacak. Geçen sene güzel bir sohbet gerçekleştirmiştik. Biraz sürdürülebilirliğe, çevreye ve buna bağlı olarak dünyamızda neler oluyor iklim değişikliği ile ilgili genel olarak bir sunum yapmıştık. Bugün yine 15-20 dakika yine keyifli bir sunumumuz olacak. İlk başta geçen seneden bu yana neler değişmiş biraz onlara bakacağız. Sonrasında da bizi otomotiv dünyasında neler bekliyor aslında birazcık da onun üzerine konuşacağız diyebilirim. İlk başta kendimden bahsedeyim. Çok kısa. İsmim Cenk Kükrer. Daha önce Binek Otomobil'de hem yurt içinde hem yurt dışında bazı görevlerim oldu. Sonrasında Türkiye'ye dönüş, Koç Holding'de ilk başta Türk Traktör'de, sonrasında da bugün itibariyle 2019'dan bu yana Otokar'da Ticari Araçlar İş ve Strateji Geliştirme Direktörü olarak çalışıyorum. Aynı zamanda bizim önemli stratejik ihalelerimiz oluyor. Onların program yönetimi ve ürün yönetimi de yine benim sorumluluğum altında diyebilirim.
Şimdi kısaca özetleyeyim. Yavaş yavaş konuşmamın sonuna geliyorum. Dedik ki siyah kuğular her zaman olacak. Evet, bir sonraki siyah kuğuyu da aşağı yukarı tahmin ettik. Hatta dedik ki küresel ısınma artık siyah bir kuğu bile değil. Bunun olacağını biliyoruz. Bunun için bir şeyler yapmamız lazım. Fakat bunu yapmak için sıfır emisyona giden yolda uzun ve zorlu bir yol bizi bekliyor. Az önce gördük rakamlarla. Ama fırsatlar inanılmaz. Değerlendirebilirsek. Her kriz bir fırsat değil mi? Değerlendirirsek okey.
Geçen sene bunları konuşmuştuk. Bunu ben söylemeyeyim, ekrandaki Cenk anlatsın istedim. Genel bir resme bakmıştık. Bugün ise birazcık daha derine ineceğiz. Birazcık daha çözümlerden bahsedeceğiz. Fakat ilk başta az önce bahsettiğim gibi geçen seneki konuşmamızdan bu yana neler olmuş? Şöyle hızlıca bir bakalım. İlk başta ekranın sol tarafına dikkatinizi çekiyorum. Biraz optimist, biraz pozitif şeylerden bahsedelim. Olumlu gelişmeler olmuş. Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu'nda Nisan 2024'te özellikle karbon emisyonu hedefleriyle ilgili otobüs ve ağır taşıtlarda çok daha ağır regülasyonların olacağı ile ilgili bildirge yayınlandı. Bu güzel bir haber çünkü çoğumuz şehirlerde yaşıyoruz. Bu çevre için, bizler için, temiz hava almak için, insanlar için oldukça iyi bir haber. Aslında bunun etkilerini biz satış olarak sahada da görebiliyoruz. Birkaç tane size rakam vereyim. Avrupa Birliği'nde gördüğünüz gibi yeni kayıtlı şehir içi otobüslerde sıfır emisyonlu araçlardaki artış %42. Ve toplama baktığınızda bu rakamın %37'ye ulaştığını görüyoruz. Diğer bir nokta 2035'e kadar sıfır emisyonlu otobüs filosunun hedefi olan Avrupalı şehir sayısının da 54'e yükseleceğini görüyoruz. Bunların hepsi çok güzel. En altta gördüğünüz bataryalı otobüslerin en çok tercih edilen şehir içi otobüsler olduğu da bir diğer nokta olarak eklenebilir. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Tabii ki her şey bu kadar toz pembe değil. Sağ tarafa bakalım bir de. Birazcık da gerçekçi olalım. Avrupa Birliği Kopernikus'a göre 21 Temmuz 2024'te 1940 yılından bu yana en sıcak gün yaşandı. Bu önemli. Peki biz daha fazla çevreye dikkat etmemiz gerekirken, daha fazla elektrikli araçlar, sıfır emisyonlu araçlar satılması gerekirken ne oldu? Biz bir plato görmeye başladık. Hatta biraz da aşağı doğru bir eğim görüyoruz. Özellikle binek araçlarda. Otobüslerden bahsetmiyorum. Diğer yanda biz profesyoneller diyoruz ki birazcık daha içten patlamalı motorlar satalım. Azıcık daha çevreyi kirletsek ne olur ki? Diyebiliyoruz. Aslında bu elektrikli araçlarda gördüğümüz tipik bir Gartner's Hype Cycle. En başta bir teknolojinin çıkması, bu teknolojiyi müthiş bir hücum. Acaba bir şey kaçırıyor muyum? Herkesin buna hücumu. Sonrasında bir plato çizme ve yavaş yavaş soru işaretleri. Acaba bu gerçek mi, hayal mi? Tipik bir hype cycle. Aslında burada kendimize sormamız gereken daha önemli bir konu var. Doğulu ülkeler hem teknolojide hem de bunun uygulamasında bu kadar ileri giderken tembel öğrenci gibi batılı ülkeler, Avrupalılar neden birazcık daha regülasyonlar az daha esnetilsin, azıcık daha ileri alalım diyor. Bu noktayı kendimize sormamız lazım. Hatta hemen sunumdan çok kısa ayrılayım ve size şunu söyleyeyim. Mario Draghi'ydi sanırım, eski Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı, bir manifesto yayınladı. Avrupa Birliği'nin üretimi ve inovasyondaki rekabetçiliğinin düşmesiyle alakalı. Daha yeni. Sanırım 19. sayfadaydı. Ona göz atmanızı tavsiye ederim. Peki, şimdi güzel, pozitif tarafları gördük. Bazı sıkıntılar olduğunu da gördük. Peki çözümümüz var mı? Elbette. Her zaman çözüm var. Sürdürülebilir mobilite.
Şimdi bu sürdürülebilirlik kelimesini o kadar çok kullandık ki biraz sanki içini de boşalttık. Her şey sürdürülebilir, sürdürülebilir. Ben klişelerden ayrılıp size iki tane önemli olgudan bahsedeceğim. Bir şeyin sürdürülebilir olması için öncelikle bulunduğu çevreyle uyum halinde olması lazım. Ve bunun stabil ve sürekli şekilde olması gerekiyor. Bir diğer noktada sürekli dışarıdan bir finansman desteğine ihtiyaç duymuyor olması lazım. Şimdi beni yanlış anlamayın. Çevreyle ilgili olan kısımda şunları söylemem lazım tabii ki. Eğer sadece sıfır emisyonlu araçlar değil, bütün çevreyi kirleten diğer olgulardan bahsediyorum. Eğer biz bunları yapmazsak gelecek nesiller için zaten A noktasından B noktasına gidecek bir mobilite ihtiyaç olmayacak. Çünkü bir çevre olmayacak. İkinci noktaya geleyim. Dedim ki dış desteğe, dış finansmana sürekli bağlı olmaması gerekiyor. Söylediğim gibi tabii ki ilk başta yeni teknolojiler, elektrikli araçlar, hidrojenli araçlar, otonom araçlar elbette ki ilk başta bir destek olmalı. Bu teşvik olmazsa zaten yatırım olmaz. Yatırım olmazsa zaten bunlar ilerlemez. Fakat bir nüans var. Kaynaklar sınırlı. Siz sürekli bir teşvik, sürekli bir finansman, devletlerden, finans kuruluşundan eğer bunları beklersek gerisin geriye çevreyi kirleten o araçlara geri dönmek zorunda kalırız. Çözümü nedir? Net olarak bize bir para bırakacak ve işletmelerin sürekli kendini döndüreceği iş modellerini geliştirebilmek. Peki, neyse ki bu konuyla ilgili regülasyonlar var. Önümüzde bir yol planı var. Şimdi hızlıca onlara birazcık göz atalım. Bizi 2024 yılından, yani bugünden 2050'ye kadar Avrupa Birliği'nin koyduğu net sıfıra kadar neler bekliyor? Birazcık da onlardan bahsedelim. Öncelikle 2027'de batarya pasaportu, 2027'ye kadar, Euro 7, SBTi, Science Based Target Initiative, bunu birçoğunuz muhtemelen biliyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğiz. CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism ve en sonunda 2050'de European Green Deal. Şimdi bunların tek tek üzerinden bir tren misali binelim ve yolculuğumuza başlayalım ve durakları tek tek bir ziyaret edelim. Öncelikle 2024-2027. Burada önümüzde ilk olarak elektrikli araç bataryalar için karbon ayak izi beyanı ve bunu takip eden batarya pasaportu gelecek. Neden batarya pasaportu? İzlenebilirlik için.
Bataryaların üretimi ve sonra dönüştürülmesi için, yani sürdürülebilirlik için buna ihtiyacımız olacak. Arkasından ne gelecek? Euro 7. 2029'a kadar hem yeni tipte hem de yeni modellerde Euro 7'ye geçiş planlanıyor. Üzerinde çok tartışma var. Sanırım 2024 1257 idi regülasyon. Şimdi burada girecek kadar fazla zamanımız yok ama 2030-2035 beklenirken, net sıfır beklenirken Euro 7 gerekli miydi değil miydi? Oldukça fazla tartışma var. Bir noktaya daha dikkatinizi çekeyim. Diğer sayfalarda da göreceğiz. Sıfır emisyon otobüs filosu hedefleri Avrupa Birliği'ndeki şehirlerde gördüğünüz noktaların seneler ilerledikçe, sayfalar ilerledikçe nasıl yayıldığını görüyor olacağız. Peki, zaman içerisindeki yolculuğumuz devam etsin. Science Based Target Initiatives, yani bilimsel temelli hedefler. Kısaca açıklamak gerekirse bu bizim gibi üreticilerin sadece ürettikleri sıfır emisyonlu araçlar değil, aynı zamanda üretimi yaparken sera gazı emisyonlarını ne kadar ve ne hızla düşüreceğiyle ilgili aldıkları hedefler. Bu hedefler neden önemli? Geçen sene de bahsetmiştim. İlk önce Kyoto Protokolü, sonra da Paris Antlaşması ile beraber 190'dan fazla ülke endüstriyel devrimden bu yana artış olan 1,5 ve 2 derecelik sıcaklık artışı ile ilgili sınırlandırma ile ilgili imzalarını attılar ve beyanlarını verdiler. Aynı şekilde şirketlerin de bunu destekleyebilmesi için onlardan beklenenler var. Bu Science Based Target Initiative için biz otomotiv, yani ben Otokar'dan geliyorum, bizler araç üretiyoruz. Neler yapabiliriz diye baktığımızda 2-3 tane şey söyleyebilirim. Öncelikle eğer ben araç üretiyorsam bir kere sıfır emisyonlu araçlar yapmam lazım. SBTi'ye baktığımızda 3 tane kapsamı var. İkinci kapsamdan bir tanesi de yenilenebilir enerji kullanımı. Kullandığım yenilenebilir enerjinin toplam kullandığım enerji içerisindeki payının belli bir orana ulaşması gerekiyor. Sadece ana sanayi de değil, ana sanayi ve bize tedarik, parça tedarikte bulunan tedarikçilerimiz de yine onların da emisyonlarını takip etmemiz bir diğer önemli nokta olacak. Devam edelim. 2030-2035 bu, ben otobüs sektöründen geliyorum ama binek araçlarda da çalıştım elbette. Ama otobüs sektöründe ve ağır taşıtlarda 30-35'te AB regülasyonların en çok sıklaştığı zaman dilimi olacak bizim için.
Şehir içi otobüslerde hepimizi ilgilendiriyor. 2030'dan başlayıp 2035'te net sıfıra ulaşmak gerekecek. Aynı zamanda coach, yani şehirler arası yaptığımız yolculuklarda veya intercity dediğimiz şehirden 150 kilometrelik bir yarıçap çizdiğiniz alanda kullandığımız otobüslerde de %43'lük bir karbon emisyonu azaltımını yapmak zorundayız. Bu oldukça önemli. Şimdi biraz da sayılardan bahsedelim, değil mi? Sayılara baktığımızda minimumdan bahsediyorum. Minimumda AB yollarında, Avrupa Birliği yollarında olması gereken elektrikli otobüs ve kamyon sayısı 330 bin minimum. 70 bin hidrojenli araç ve 50 bin halka açık şarj istasyonu. Şimdi bunların sadece rakam olarak bakarsanız güzel, yani hatta binekten bakarsanız çok düşük rakamlar olarak görebilirsiniz. Fakat burada önemli fırsatlar var. Sadece ana sanayi için değil, yan sanayi için de. Zorluklardan bahsetmiyorum elbette. 50 bin tane şarj istasyonu yaptınız. Bunu altyapıyla beslemeniz lazım. Elektrik ihtiyacı olacak. Bunlardan bahsetmiyorum elbette. Bunlar mutlaka olacak. Başlangıçta söylediğim gibi sol tarafa da bakarsanız sıfır emisyonlu otobüs filosu hedeflerinin gitgide Avrupa'ya yayıldığını görürsünüz. Peki, devam ettik. 2050 yılı net sıfır. Avrupa Birliği'nin hedefi. İlk iklim nötr kıta olmak ve Türkiye'nin de bunu takip etmesi. Şimdi buraya kadar olan kısmı kısaca bir özetleyelim. Tamam, geçen seneyi de alırsak içine bazı önümüzde zorluklar var dedik. Onlarla ilgili yapacağımız bir yol planımız var dedik. Duraklara tek tek uğradık ve üzerinden geçtik. Peki, şimdi otomotiv dünyasına bakalım. Bunlarla ilgili bizim bir çözümümüz, bir yol planımız var mı? Bize yol gösterecek bir şey var mı? Evet. Buna baktığımızda ise sizi şimdi 2024'ten 2050'ye kadar alıp ufak bir yolculuğa çıkartacağım tekrar. ACES, CASE, bunları çoğunuz biliyorsunuz. İşte Connected, bağlantılı, otonom, elektrikli araçlar ve akıllı mobilite. Şimdi bunların tek tek duraklarına şöyle bir uğrayalım. İlk önce otonom araçlar. Otonom araçlar sürdürülebilirlik için önemli. Neden önemli? Çünkü çoğumuz aslında araç kullanıyoruz. Zaman zaman irrasyonel şeyler yaptığımızda oluyor. Enerjiyi istediğimiz gibi kullanabiliyor muyuz? Bazen duruma göre, müziğe göre belki. Otonom araçlarla beraber eğer bunu başarabilirsek hem sürücülerden kaynaklanan hem de trafiğin optimize edilmesiyle beraber karbon emisyonunu azaltabiliriz. Tabii bunun için yapılması gereken şeyler olacak. 2 hafta önce İngiltere'deydim. Orada da bir sunum yaptım. Aynı şekilde otonom araçlar üzerine. Cyber security, 5G'nin yaygınlaşması, V2X yani araçları hem birbirine hem altyapıya bağlama. Aynı zamanda son kullanıcının kafasındaki soru işaretleri. Hepimizin kafasında yok mu? Direksiyonu bırakacağım. Artık ben kontrol etmiyorum.
Ve bununla beraber az önce de bahsettiğim gibi para kazandıran iş modelleri. Bunlar önemli olacak. Otokar açısından bakarsanız az önce videoda da izlediniz. Biz de üzerimize düşen görevi yapıyoruz elbette. E-Centro diye bir aracımız var. Shuttle olarak ileride yollarda göreceğiniz bir araç olacak. Ama ben çok fazla otokardan değil, daha çok otomotivle ilgili olan şeylerden bahsedeceğim. Şimdi bir sonraki durağımıza gelelim. Connected, bağlantılı araçlar. Bağlantılı araçlar özellikle akıllı şehirler için çok önemli olacak. Az önce de bahsettim. Otonom araçların full potansiyelini ortaya çıkarmak için bir kere kesinlikle araçların hem birbiriyle hem de altyapıya bağlı olması lazım. Altyapıdan bahsettiğim mesela trafik ışıkları. Böylece biz trafiği optimize edebileceğiz. Trafiği optimize ettikçe enerjiyi daha az kullanabileceğiz ve böylece sürdürülebilirliğe katkımızı veriyor olacağız. Otokar olarak biz ne yapıyoruz? Elbette ki bunun üzerine çalışıyoruz. Geçen sene Bus Monitor adlı servis ürünümüzü çıkardık ve bu sene ilk Avrupa'ya ihracımızı da gerçekleştirdik. Peki, ilerliyoruz. Elektrikli araçlar. Yavaş yavaş konuşmanın sonuna geliyorum. Elektrikli araçlardan çok fazla bahsettik. İki tane önemli nokta söyleyeceğim. Bir tanesi sizlerin de bildiği gibi sadece elektrikli aracı alıp onu bağlayıp sıfır emisyonlu kullanmak değil konu. Aynı zamanda ürettiğiniz ve kullandığınız o elektriğin de sıfır emisyon olması lazım. Bir diğeri de bizler üreticiyiz. Üretim yaparken aynı şekilde az önce SBTi'den bahsettim hatırlarsanız. Science Based Target Initiatives. O aracı üretirken de mümkün olan en az emisyonu sağlamamız gerekiyor. Elektrikli araçlarda biz Otokar olarak neler yaptık? Elbette Türkiye'deki ilk elektrikli aracı gösteren olarak aynı şekilde modellerimiz var ve müşterilerimizden gelen ve çevreye mümkün olduğunca yardımcı olacak ürünlerimizi sunuyoruz. Şimdi gelelim son durağımıza. Son durağımız akıllı mobilite. Ondan önceki 3, yani otonom, elektrikli ve bağlantılı araçların optimum şekilde çalışmasına ihtiyacı olan ve sürdürülebilirliğe en fazla katkıyı sağlayacak olan son durak. Fakat bunu da bir sonraki sunumda anlatayım. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.